Ordan Burdan kanalından herkese merhaba değerli takipçiler. BİM aktüel ürünlerde bu hafta Cuma günü neler var? Buyurun birlikte hızlıca hatırlayalım resmi katalogdan. Fakir çay makinesi Çayvan üç yüz doksan dokuz lira. Okyanus Home'dan servis seti var. İşte çatalı, e, kevgi böyle spatulası, kaşığı on T L. Tefal şef bıçağı yirmi santim bu cuma BİM'de yüz kırk dokuz lira. Love boyalı cam meşrubat bardağı var. dört yüz beş C C kırk dört elli büyük bir bardak. Hobby Life derin saklama kabı dörtlü şekilde otuz dokuz elli. Borcam kapaklı tencere bu cuma BİM'de yirmi üç Eylül'de elli dokuz lira. Paşabahçe kapaksız kavanoz bin C C altı yetmiş beş. Zümrüt yeşili dolgulu kırlent. E, bunun rengini ve deseni çok beğendiğimi söylemiştim. Hanımefendilerden de bayağı bir destek geldi. Siz de beğenmişsiniz. otuz iki elli. Tefal buhar kazanlı ütü iki bin yüz doksan dokuz lira. Dekolav üç katlı modern ayakkabılık dört yüz doksan dokuz T L. Bu ürünler hani mobilya ürünleri demontedir. Kendiniz alıp kuruyorsunuz bu arada söyleyelim. Yeni gelen takipçilerimiz hoş geldiniz. Beğen butonuna basıp destek olduğunuz için de ayrıca çok teşekkürler. Casilda Home Kapitoneli çok amaçlı yatak örtüsü iki farklı desende yüz elli dokuz lira. Fakir blender seti bin beş yüz watt gücünde yedi yüz doksan dokuz T L. Okyanus Home servis ma- maşası on lira. Tefal Santoku bıçağı on iki santim büyüklüğünde, bir de koruyucu kılıfı da var. Çok keskin olduğu için yüz on dokuz lira. Love Nez çay bardağı altı tanesi, tabi set fiyatı otuz yedi elli. Benante kase on iki santim çapında on üç elli. Benante salata ve meyve kasesi yirmi altı santimlik büyük bir kase elli iki lira. Benante salata kasesinin yirmi üç buçuk santimlik olanı ise elli iki elli. Casilda Home Kapitoneli çok amaçlı yatak örtüsü iki farklı deseni var. yüz otuz dokuz lira, ölçüsünü de söyleyeyim yüz altmışa iki yüz yirmi santim. Bu hafta Cuma günü BİM aktüel ürünlerde Chef's kavanoz kapağı onlu on iki elli, malum kışlık hazırlıklar başladı. Kavanoza aldıysanız kapaklarını da almayı unutmayın. Paşabahçe Invitation kase yirmi bir elli. Okyanus Home pilav ya da helva kalıbı ikili on lira. Paşabahçe kapaksız kavanozun altı yüz altmış C C'lik olanı tam böyle orta boy beş yetmiş beş. Vakumlu hurç seti kırk yedi elli, özellikle tişörtler, böyle şortlar, e, ince kıyafetler için. R K S Smart Kick Scooter beş bin dokuz yüz altı bin lira diyelim. Dijitsu elli beş inçlik Ultra H D televizyon altı bin üç yüz lira. Dijitsu'nun elli inçlik televizyonu, Android televizyonu yine dört K çözünürlük beş bin T L.
K-Smart bulaşık makinesi dört programlı üç bin altı yüz lira. Ben küsuratları yuvarlıyorum. Paşabahçe kapaksız kavanozun en küçük boyu olması lazım bu. dört yüz yirmi beş C C, bu da dört yetmiş beş. K-Smart çamaşır makinesi sekiz kilogramlık, yaklaşık fiyatı dört bin T L. North Pacific şemsiye sekiz telli koruma kılıfıyla farklı renklerde seksen dokuz lira. Otover araç içi inverter, bu da üç yüz doksan dokuz lira. Çakmak gözünden, e, hem U S B'den şarjı hem de normal böyle priz var ya, ona elektriği dönüştürüyor. dört yüz lira. Polo Smart'ın dikiz aynası telefon tutucusu elli dokuz T L. Link Smart'ın duvar şarjı ve üçü bir arada şarj kablosu seksen dokuz lira. Starcom kameralı dikiz aynası üç yüz on dokuz lira. Otomobil ihtiyaçları da var. Ee, soranlara duyurulur ihtiyacınız varsa. Starcom taşlı araç içi süslü bardak altlığı ışıl ışıl yirmi dokuz elli. Motover otosiklet disk kilidi alarmlı kablo iki yüz kırk dokuz lira. Otover solar lastik basınç göstergesi güneşten alır elektriğini, enerjisini, lastiğinizin basıncını gösterir üç yüz yetmiş dokuz lira. Starcom taşlı telefon tutucu, bu da doksan dokuz T L. Polo Smart taşınabilir şarj aleti on bin miliamperlik yüz otuz dokuz lira. Polo Smart'ın kablosuz mouse'u altmış dokuz T L. Polo Smart'ın araç içi mono Bluetooth kulaklığı yüz kırk dokuz lira. Starcom kadran ekran yansıtma yüz otuz dokuz T L. Videoyu beğen butonuna basmayı unutanlar varsa hatırlatayım. Basmayanların da canı sağ olsun tabii. Ama sizlerin desteği gerçekten benim için çok özel ve önemli. Polo Smart araç içi L E D ışıklı şarjlı bardak altlığı altmış dokuz lira, böyle rengarenk değişik bir şey. Starcom taşlı dekoratif ayna çerçevesi bu cuma BİM'de yüz elli dokuz lira. Starcom şerit L E D doksan dokuz lirayken Starcom'un alüminyum sibop kapağı var yirmi dört elli, herhalde dörtlü takım fiyatıdır diye düşünüyorum. Starcom kapı çizik koruma bandı on dokuz elli. Starcom yağmur kaydırıcı on dört elli. Starcom kapı kenar koruyucu otuz dokuz lira. O T G adaptör ikisi bir arada, her telefon girişine göre işte, e, farklı başlıkları yirmi dört elli. Pilsan bultaklı benim ilk arabam yüz kırk dokuz lira. Bemi ahşap denge oyunu Jenga'ya benziyor kırk dokuz elli. Kitap okuma ışığı otuz dokuz elli. Sluban eğlenceli bloklar farklı çeşitlerde yirmi yedi elli. Lelia oyuncak bebek altmış dokuz lira iki farklı kıyafetiyle. Piccolo Mondi sürtmeli arazi aracı doksan dokuz lira. Çerçeve puzzle yirmi dört parça on iki elli. Gümüşgöl masalları farklı çeşitlerde beş yetmiş beş tanesi.
Çıkarım Yayın Evi'nden K P S S Genel Yetenek ve ALES Soru Bankası kitabı elli dokuz lira tanesi. Limon Kids Sudoku kitapları on iki elli. Pilsan Playmat yer karosu doksan dokuz lira. Dünya Şampiyonası futbol oyunu iki tane topuyla beraber yüz yirmi beş lira. Konuşan Cansu Bebek farklı renklerde doksan dokuz T L. Artikolo ikili makas seti yine farklı renk seçenekleri var. yirmi dokuz elli de bunun tane fiyatı. Ee, çok teşekkürler izleyip destek olduğunuz için. Bildirim zili var ya aşağıda, ona tıklayıp tümünü açı, e, seçmeyi de unutmayın ki böyle yapılan her videodan haberiniz olsun. A yüz bir ve bim aktüel ürünler ana katalog videolarımıza da mutlaka